Efendim.
Çekek.
Ne dedin?
Abimin kıllarını çekek mi?
Uyuyor.
Baba.
Uyuyor ama ya.
Lütfen.
Uyuyor, uyuyor. Uyuyor diyor.
Uyudu ki. Gerçekten.
Evet.
Al işte çekek.
Ama şey olur. Çok sinirlenir.
Bir şey olmaz.
Çok bir şey mi olmaz? Ya şimdi başımıza bela olur ya.
Ama ya.
Çok bağır çağır şimdi.
Hayır, bir şey olmaz.
Aynısını sana yapsak ne olacak?
Kılım yok ki, neresini çekeceksin?
Tamam ama sinirlenir yani. Çok
Aa, bir şey olmaz.
dövüşür şimdi bizimle.
Tamam, bir şey olmaz.
Ne bir şey olur?
Ben korurum seni.
Sen beni mi koruyacaksın?
Evet.
Kızım onun bacağı orman gibi. Benim bacağım gibi değil ki bak.
Recep.
Benim bacağımda bir şey yok ki. Onun bacağı orman gibi, bak gel gel. Gel bak. Dur dur. Sessiz. Bak şu tarafa. Aba. Şuna bak şuna, orman gibi orman. Bak bak bağırır böyle sinirlenir.
Ben ayarlayayım.
Dur bir
Hadi ya.
Ya ne? Dur bir.
Biraz daha aç. Ha. Yok, biraz daha aç.
Yeter ya. Dur dur.
Hiç duyamadım ben.
Dur. Çekil. Sen bırak. Çekil oradan. Değil mi değil mi? Bırak.
Hayır, öyle yapmasam. Dik.
Yok. Öyle çok acır.
Bir şey olmaz. Ama baba.
Olmaz, çok acır. Acır öyle.
Bir şey olmaz.
Öyle çok acır.
Baba.
Hayır.
Baba.
Ama sen de çok kötüsün ya.
<laughs> Tamam hadi.
Tamam. Tamam hadi. Abo, hep kıl dolmuş. <laughs> Bak ben ne dedim sana? Sinirlendi, gördün mü?
Ne yapıyorsun kız sen?
Hep bu yaptı oğlum. Ben bir şey yapmadım valla.
İkna oldum valla.
Hep bu yaptı.
Sen bir gün uyu.
Hep bu.
Açtı bacağını, bu açtı.
Hep bu.
Ailesiniz babalı kızlı var ya.
Ne ya ne?
Ne ne ya, yok ettiniz şurayı.
Hep bu yaptı.
Allah Allah.
Hep bu yaptı oğlum.
Yapar bekle.
Bacağını bu açtı.
Hep bu yaptı.
Sen eli başsın, o da iş işte.
Uyumayaydın sen de orada ortada. Bunun gözünün önünde uyunur mu? Daha dün aynısını bana yaptı, beni kandırdı.
Sende kıl yok ki.
Bende kıl yok da sende çok. <laughs> Sen bacak orman gibi.
Sizin gibi ailenin de babalı kızı.
Ne ya ne?
Ne ya ne?
Elleme kızımı. Defol git. Defol git. Allah. Git yatağında uyu sen de. Değil mi kuzum?
Allah Suri.
Değil mi kuzum? Çak. Şu elinle. Şu elinle. Bir daha yapma ama çok acıyor ya. Tamam mı?
Siz bana yapmazsınız inşallah.
Tamam. Oh.